Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 3 Ekim Cuma, hemen kepengi kaldırmışken bakalım neler var. Ayşe Barım, Ali Mahir Başarır, CHP milletvekili telefonla görüşüyor. Tahliye olduğu için hem hayırlı olsun hem geçmiş olsun derken birkaç saat sonra bir haber alacaklar. Ayşe Barım tekrar tutuklanacak. Tutuklama kararı çıktı daha doğrusu. Önce kendisini bırakan tahliyede mahkemeye savcılık itiraz etmişti. Mahkeme kararının arkasında durdu. Bir sonraki 27. Ağır Ceza Mahkemesi ise savcılığı dinledi ve tekrar hakkında tutuklama kararı çıktı. Ancak hastanede doktorlar demişler ki biz bu halde bırakamayız. Tetkiklerin yapılması lazım. O yüzden şu an kapısında polis bekliyor. Tedavi süreci bitince cezaevine götürecekler. Eğer bu arada başka bir karar, itirazlar sonuç vermezse, dün tahliye olmuştu. Bugün tekrar tutukladılar. Bunu kaçıncı kez yapıyorlar? Yani kimlere yapmadılar? Tahliye ediyorlar. Bir gün sonra tutukluyorlar. Yani bir insanı psikolojik olarak herhalde çökertmek için bundan daha büyük bir işkence olamaz. Uzun süre cezaevinde kalmış insanlara bunu çok sık yaptılar. Ayşe Barım da bunu yaşadı. Dün Ayşe Barım kadar şanslı değil diyerek KHK'lı hayatını kaybedeni almıştık ama Ayşe Barım'ın da daha çekiciyi var, öyle görülüyor. Sumud filosunun en son önü kesilen gemisi Mikeno. Gemi Yunanlı, kaptan Türk olunca büyük bir sinerji olduğunu söylüyor sosyal medyada aktivistler. Bu gemi Gazze karasularına girdi. Mürettebatı görüyorsunuz. En arkada sakallı olan Türk kaptan Muhammed Küçüktigin. Onlar Gazze ablukasını delmiş bir tekne olarak tarihe geçtiler. Gazze'ye şu ana kadar yaklaşan en yakın tekne oldu. Kimileri 9 mil diyor, bazıları da 60 mil. Ancak Gazze karasularına girmişti. Bu arada bu fotoğrafı İsrail'in propaganda filmlerinden aldım. İşte bu aktivistleri toplamışlar Aşdod Limanı'nda, gördüğünüz gibi yerde oturuyorlar. Gelip işte aşırı sağcı bir bakan var. Hakaret ettiği görüntüler var. 47 Türk vatandaşının şu ana kadar gözaltına alındığı bilgisi var. Dışişleri açıklama yapmış. İsrail'de dini bayramlar olduğu için bürokrasik işlemler yavaş olabilir. Ancak tahliyeleri serbest bırakılmaları için çalışmalara başlıyoruz diye İsrail yaptığı açıklamada ülkelerine geri gönderileceğini söylemişti. Dünyanın her yerinde size Sumud filosunu yapılanlarla ilgili eylemleri, protestoları ekrana getirmiştik. Bir tek Türkiye'de bu görüntüler var. Niye? Çünkü limanlar kapatılsın diyorlar. Aynı zamanda hükümeti de eleştiriyorlar. Tabii Türkiye'de bu yasak. Ancak Bilal Filistin'e eylem yapabilir. Yüksel Caddesi'nde toplanmış bir grup Güven Park'a yürüyecekti. İzin vermediler. Böyle sert müdahaleyle karşı karşıya kaldılar. Özgür Özel'le devam edelim. Belediyenin metro test sürüşüne katıldığı ÖzgürÖzel, İstanbul Belediyesi'nin yapılmış olan haksızlıkları bir kez daha dile getirdi. Bazı hesapların dondurulduğunu, belediyenin iş yapamaz hale getirilmeye çalışıldığını, özellikle Metro AŞ ile alakalı izin verilmeyen projelerden bahsetmişti. Gündüzünde de her zaman olduğu gibi Ekrem İmamoğlu ile haftalık olan görüşmesini yaptı. Çıkışta o meclisteki protestoyla alakalı söyledikleri var.
Ülkenin Cumhurbaşkanı gelip konuşma yaparken o ülkenin ana muhalefet partisi, son seçimlerin birinci partisi, tüm anketlerin birinci partisi ve o meclisin kurucu partisi yoksa burada herkesin oturup bir düşünmesi lazım. Cumhurbaşkanı demesi lazım ki ben yasama meclisine gidiyorum yürütmenin başı olarak. Bence olmamalı, tarafsız olmalı ama ve geçen sene bizi burada karşılayanlar burada yok. Bunu bir düşünmesi lazım. Onlara oy verenler düşünüyor. Ben sahada, sokakta bir tane ya niye gitmediniz diyen duymadım. Normalde gitmesen der ki ya biz sizi oraya gidin diye seçiyoruz. Ama öyle bir zulüm altındayız ki, öyle haksızlık altındayız ki fikren karşımızda olanlar bile bu tutumumuza dönüp de diyorlar ki ya ne yapsın adamlar, yani gidip de orada nasıl dinlesin şimdi o Cumhurbaşkanını? Bu sefer ben geleceğim buradaki arkadaşlarımıza, ailelerine, bizlere oy verenlere ne diyeceğim? Buradan çıkarılacak mesaj var. Cumhurbaşkanının dünkü konuşmasını dinleyecek halimiz yoktu.
Evet, insanlar bunu soruyorlar ama insanlar yerel seçimde böyle ezici bir zafer kazandıktan sonra niye o rüzgarı dindirdin, niye o ceketleri giydin, niye düğmelikleyip AKP Genel Merkezi'ne gidince mutluluk <laughs> böyle bakışları, Erdoğan CHP'ye geldiği zaman büyük bir zafer kazanmış gibi pozlar verildi. İnsanlar bunları da soruyorlar ama dün CHP'nin o resepsiyonda yer almaması gerçekten çok anlamlıydı, çok değerliydi bu tabloda yer almaması. Dünden beri bu fotoğraf konuşuluyor. Kim bilir şu yorumları yapıldı. İşte anayasanın işareti. Bu ekip yeni anayasa yapacak. Anlaştılar. Çok büyük ihtimalle tabela partilerini de yanına alacaklar. Yeni Cumhur İttifakı beyan söyleyenler var. Bu artık Cumhur İttifakı'nın genişletilmiş hali. Tekrar bakarsınız Erdoğan'ın bir tahtı var. Dün ben fark edememiştim. Bahçeli de ayrı bir koltukta oturuyor. Diğerlerine sandalye vermişler. Tabii çok tepki topladı. Özellikle bazı demlilerin Erdoğan'la beraber görüntüleri, böyle hayran bakışları çok tepki çekti. Gelecek Partisi tek açıklama yapan parti. Parti sözcüsü demiş ki çok büyük anlamlar aramayın. Milletimizin soru işaretini dağıtmak için bir açıklama yapma gereği hasıl oldu. Yo, kafamızda hiç soru işareti falan kalmadı. Zaten bildiğimiz, tahmin ettiğimiz şey gerçekleşti. Davutoğlu da kolunu tahta dayamış. Gördüğünüz gibi oldukça rahat ve mutluydu. Numan Kurtulmuş demiş, Cumhurbaşkanı sizi davet ediyor. İşte bir salona geçmişler. Yani davete icabet ettik. Türkiye'nin normalleşmeye ihtiyacı vardı. O yüzden bu tür şeyler hayırlı olacak. Herhangi bir art niyet aranmaması, hayra yorulmasını söylemiş Gelecek Partisi sözcüsü. Erdoğan dün il başkanlığını topladı. Genişletilmiş il başkanlığı toplantısındaydı. CHP'ler için diyor ki son seçimlerde el değiştiren birçok belediye şimdiden dökülmeye, hizmet noktasında iflas bayrağını çekmeye başladı. Ya adamı bıraktın dışarıda.
Bütün ödenekler kesildi. Her türlü şeyler yapılıyor, zorluklar yapılıyor. İstiyor ki böyle belediyeler başarısız olsun. CHP'li belediyeler dökülsün. İnsanlar mağdur olsun, çöpler sokakta olsun, böyle işler dursun. Yani vatandaşa zulmederek siyasi mücadele yapıyor. Bunu da itiraf etmiş oldu. Bir de diyor ki bizi bir araya getiren <laughs> çıkarlarımız değil değerlerimizdir. Davamıza olan sadakatimizdir, milletimize olan hizmet sevdamızdır demiş. Partisini karıştırmaya çalışanların geçmişte de olduğunu ancak bunların başarıya ulaşamadığını söyleyerek Özgür Özel'e cevap verdi. Bu arada birçok insanın tutuklanmasına sebebiyet veren bu Aziz İhsan Aktaş. Gene aslında suç örgütü Aziz İhsan Aktaş suç örgütü üzerine insanlar gözaltına alınıyorlar, tutuklanıyorlar. Bunu 16 şirketine TMSF el koymuş. Diyeceksiniz ki ya biraz geç olmadı mı? Evet, genelde çok büyük ihtimal yapılan yorumlar şirketlerle alakalı gerekli önlemler alınmış, işi boşaltılmış, tabela şirketleri olarak verilmiş şeklinde. Çünkü eğer suç örgütü davası açtın, adam önce tutuklandı, sonra biliyorsunuz itirafçı olduğu için tahliye oldu. Can Holding'e bakın, adam karar çıktı, anında TMSF el koydu ama nedense Aziz İhsan Aktaş için aylarca beklemişler. İnsan içini parçalayan bir cinayette Ahmet Minguzzi Kadıköy'de öldürülmüştü. Dün davası vardı. Annesiyle alakalı göstereyim.
Korksunlar benden! Korksunlar benden!
Evet, sanıklarla annenin bir gerilim yaşandı. Sanıklar annenin üzerine yürüdü. Bu arada biliyorsunuz Sedat Peker avukatını yollamıştı. Böyle bir koruma ordusuyla avukat geldi. Çünkü daha önce anne ve yakınları sanıklar tarafından tehdit edilmişti. Bu sefer Sedat Peker olaya el koymuş. Adliyede böyle çok büyük bir koruma ordusuyla avukatı gelmişti. Dava ertelendi. Anne kendisine destek verenlere tek tek teşekkür etti. Ama böyle gergin anlar yaşandı. İddiaya göre sanıklar için engelli raporu alınmasıyla alakalı girişimler var. Mesele şu, suça itilmiş çocuklar olarak cezanın hafifletilmesini istemiyor aile. Bunlar suça itilmiş çocuklar değil, bir baya baya katil olarak ceza almasını istiyor. Bugün Fatih Altaylı hakim karşısına çıkacak Silivri'de 22 Haziran'dan beri tutuklu. Cumhurbaşkanı fiili saldırıdan dolayı tutuklu. Programda söylediği işte bu ülke işte padişahları da boğdurmuştur, geçmişte böyle sandığı sever gibi ifadeleri vardı. Bunlar Cumhurbaşkanı fiili saldırı kategorisine konup Fatih Altaylı tutuklanmıştı. Bakarsınız tahliye olur. Ertesi gün bir daha tutuklanır. Belli olmaz ama tahliye bekleyen epey bir yakını var. Avrupa'da zafer haftası Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe'de kazandı. Nice'i Kadıköy'de 2-1 yendi. Goller Kerem Aktürkoğlu'ndan. Polonya'da da Samsun 1-0'lık galibiyetle dönüyor diyerek bugün de tamamlamış olalım. Şimdiden herkese güzel bir hafta sonu inşallah öyle geçer. Pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.